Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızdan anında haberdar olmak için zili açmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, şimdi biz annemlere geldik hafta sonu. Burada da küçük bir tavşancık var. Otluyor şu an. Hafif de böyle ince ince yağmur yağıyor. Çok güzel değil mi aşkım?
Çok tatlı gerçekten.
Sabahtan beri böyle kahvaltı yaptığımızdan beri zıp zıp bak bak iki ayağın üstünde duruyor.
Maşallah neler yaratıyor ya, değil mi?
Zıp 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 zıplıyor kahvaltı yaptığımızdan beri. Poz veriyor şu an bize. Onu çektiğimizi anladı galiba.
Gerçekten poz veriyor yalnız arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Çok güzel.
Heh, indi şükür. Bir an sandım öyle kalacak.
Şimdi dedik e, yürüyüş yapamayız. Böyle arabayla bir deniz kenarı falan gidelim dedik. Hava alacağız. Bayağı da çıkmamıştık dışarı. Değil mi aşkım?
Aynen öyle.
Değişiklik olsun bize de.
Hep evdeyiz be.
Evet. O da hep çalışıyor.
Ben de işteyim arkadaşlar.
<laughs>
Haftanın beş günü gidip geliyoruz yani. İşte hafta sonları da işte şansımıza bu cumartesi yağmur oldu. Ama olsun, ne yapalım.
Olsun. Her yer yeşillenmiş, yemyeşil olmuş zaten.
Aynen, çok güzel.
Bize şu an poposunu döndü. Orada bir kedi var, miyavlıyor. Yanımıza gelmek istiyor ama sudan geçemedi.
Çok tatlı. Bitleri özledim vallahi şu an.
Evet. Bitleri getirmedik yanımızda. E, çünkü dün akşam geldik. Bugün akşam olmadan döneceğiz eve. Dedik rahatını bozmayalım. Eve gidince bakalım bizi nasıl karşılayacak, çok merak ediyorum.
Then my world began to spin. Where's the beginning and where's my omega? Had to make it right. Oh yeah. There's a moment when you know that every teardrop has to go. They've been piling up inside. Drop them, drop them. Now inside there's a glow. Could this moment be meant to be? Lose the shadows and you'll see.
Hafif böyle yağmur yağıyor. Şimdi biz Akkum'a geldik aşkımla birlikte. E, buralarda böyle yazın iğne atsan düşmez. Kış olunca kimse gelmiyor. Yağmurda da çok romantik oldu aşkım. <laughs>
Gel şöyle azıcık bir yürüyelim, sağ solu göster aşkım.
Buralara çadır falan kuruyorlar. Şezlong atıyorlar. İşte insanlar pikniğe falan geliyor. Ee, şezlong yanlış olmasın. Biz yazın gelmiştik. Kişi başı on lira mı vermiştik aşkım?
Evet, çok bedavaydı.
Evet, belediyenin burası. Belediye işletiyor. Kişi başı on lira vermiştik. Ee, oturmuştuk. İki şezlong bir şemsiye yirmi liraya mal olmuştu. Çok uygundu. Mesela Akarca'da falan çok pahalıydı buraya göre. Ne, değil mi aşkım? yetmiş lira mı?
Akarca'da iki kişi yetmiş beş lira dediler.
yüz lira mı istedi? Evet, aynen öyle. Bayağı para istemişlerdi.
Dedim şezlongu dedim almak dedim istemiyorum ben. Sadece dedim oturacağım dedim yani.
Aynen. Çok pahalıydı.
Sanki şezlongu alacağız yani. İhaleye sanki şezlongu üstüme geçireceğim.
Şu karşıda da buranın koyu çok güzel bu arada. Çocuklar için özellikle. Hemen aniden derinleşmiyor. Karşıda da özel, burası Büyük Akkum diye geçiyor. Orası Küçük Akkum diye geçiyor. Hemen yanında Mukka diye bir yer daha var. Burada böyle kahvaltı falan veriyorlarmış ama bugün yağmurlu olduğu için pek kimse gelmemiş.
Şu kahvaltı verilen yani şu Mavi sandalyelerin olduğu.
Aynen. Fiyatları da uygun da aşkım. Biz yazın oradan içecek içecek almıştık. Bir şeyler yapmıştık. Çok bir para vermemiştik yani. yirmi otuz liraya böyle tost most iki kişi gayet doyabilirsiniz.
Her şey var.
Ay deniz çok güzel gözüküyor be.
Tam tam girmelik ama işte. Bugün yapmayacağım bir çılgınlık.
Eğilemiyorum. Ilık.
Girilir mi?
Girilmez.
He.
<laughs> Üşürüz.
E aşkım ben
Bebiş de büyüyor. Şiştim biraz. Kahvaltıyı da çok kaçırmışım. Ceket biraz dar geldi. Ben şey diyorum, yemek yedim ondan şiştim. Annem de diyor yemek yemedim diyor. Çocuk büyüyor diyor içinde diyor. <laughs> Onun polemiğini yaşadık biraz. Böyle kocaman bir koy, böyle ucu falan uca doğru böyle koskocaman oluyor.
şurada arkadaşlar.
Orada oteller var.
Evet, otelimiz var orada bir tane.
Atlantis değil mi? Maya Beach, Atlantis.
Atlantis.
Eskiden Atlantis'ti, şu an Maya Beach diye geçiyor.
Karşı taraf. Onun dışında şu arkadaşlar Maya restorantın arkasında böyle şey falan oluyor. Dalmak için böyle hani dalmayı sevenler varsa su altında, orada su altında böyle video falan çekmenize izin veriyorlar ama tabii belli bir ücreti falan ama ben bilmiyorum ücretlerini şu an.
Dalış okulu falan oluyor.
Bayağı pahalıydı onlar.
Hı hı. Yazın Akarca'da da bir tane dalış okulu oluyor aşkım. Oraya da gider böyle çekerken sorarız.
Hatta aşkım sen de ben bu yaz şey yapalım. Gidelim orada su altında dalalım.
Ben dalamam. <laughs> Sen dal. <laughs> Ben çok büyüyeceğim yaza.
E olsun, Eylül sonu dalarız.
<laughs> O olabilir. <laughs>
Çocuk doğmuş olur. Gerçi çocuk doğdu mu artık hiçbir şey yapamayız öyle gidip dalma alma.
Nereye gidiyorsun? Hiçbir yere gidemezsin. Eve kapanacaksın. <laughs> İyice. Bu gezmeleri çok arayacaksın.
Ya zaten gezdik gezeceğimiz kadar.
İnşallah uslu olur da o da bizimle gezer. <laughs>
Aynen öyle.
Su sesi böyle şırıl şırıl huzur verdi vallahi. Böyle bir tane deniz kestanesi bulduk. Yavru ölmüş, dışarı çıkmış. Şöyle göstereyim. Bu böyle ayağımıza battı mı çok acıtır. Çok fena, böyle günlerce hani böyle iğneyle falan çıkardığınızda normal diken gibi değil, çıkaramazsınız. Kırılıyor, çıt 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 kırılır. Zeytinyağı süreriz. Zeytinyağıyla kendi çıkar sonra. Sana battı mı aşkım?
Çok benim, benim sağ ayak sol ayak topuklarım full diken battı yani bu kestane dikeni. Çok fazla ben böyle hani şey yapar yaramazdım ben. Her yere çıkardım, kayalık mayalık böyle giderdim aşkım. Basardım. Ya Allah sana annem akşam zeytinyağıyla tek tek cımbızla onları çıkarttırdı böyle ayağımdan.
Ay çok acılı oluyor.
Fena fena.
Biz hava içimi açtı. Baksana kuşlar ne güzel cıvıldıyor.
Şahane burası ya zaten.
Günlük yürüyüşümü yapıyorum şu an.
Burada yürürken aşkım aklıma ilk böyle pandemi zamanları geliyor. İlk başladığı zamanlarda seninle kaçıp burada böyle yürüyüş yapıyorduk ya.
Evet.
Gizli gizli. <laughs> Ne yapalım? Başka çünkü şey yoktu arkadaşlar. Hani tabii görüşebilme vaktimiz olmuyordu yani.
O zaman daha nişanlıydık.
Şansımız olmuyordu. Biz de hani burada kimse olmuyor. Ne polis ne jandarma ne bir insan ne bir kuş bile uçmuyordu o zamanlar yani. Hem de çok güzel. Böyle tam yürüyüş için birebir yani.
Yağmur da yağmış, her yer yemyeşil.
Doğal güzellikler.
Vallahi. Baksana zeytin ağacı kokuyor buram buram. Kuşların
Şunlar ne böyle pembe gibi?
kireçlikmiş. Bunun şeyi pırasa gibi oluyor ucu.
Çok değişik bir bitki.
Kavuruyorlar yumurtalı falan.
Bu mu kavruluyor yumurtayla? Vay arkadaş. Her gün bir şey öğreniyorum.
Ama bu artık şey olmuş. Büyümüş, karta kaçmış. Baksana çiçek açmış. <laughs>
Evet. Yani hafta sonu yürüyüş yapmak için birebir arkadaşlar burası. Oksijen, temiz hava, yeşillik, bol gıda yani böyle mis gibi.
Baharda daha da güzel olur. Her yer papatya açar. Laleler çıkar.
O zaman burada durduralım.
Dur dur. Her yerde papatyalar var. Daha yeni yeni çıkıyorlar. Bir tane böyle lalem var. Çok güzel değil mi?
Ayşe bunu nereden buldun ya? Çok güzelmiş bu lale.
Annem bulmuş verdi.
Ben baka baka geldim böyle mor bir şey görmemiştim hiç, güzel bir çiçek.
Şuralarda vardır aşkım. Geçen sene gelmiştik. Aşkım bana papatyalardan taç yapmıştı. Çok güzeldi. Ay. <laughs> Kuzulara bak yavrularına.
Aynen öyle. Maziler.
Anam çok tatlı.
Şöyle bir kuzuları dedik çekelim arkadaşlar, sizlere gösterelim. Çok da çok güzel, şahane gözüküyorlar.
Me.
Tiplere bak ya.
Bizden korktular, kaçıyorlar.
Hüsamettin ağabey.
Aa bak o da me yaptı.
Bana insan geldi diyor. Bunlar da hiç sevmiyorum bu insanları diyor ya böyle.
Me.
Bütün huzurum kaçtı diyor bak şu önde giden bak. Bütün diyor mutluluğum, bütün hafta sonu keyfim kaçtı diyor bak. Tipine bak diyor. Bir de eline kamera diyor. Bütün şey ailem hayatımı ifşa etti diyor benim diyor. Bütün diyor özelime girdi diyor yani şu anda diyor.
Çok güzeller ya. Maşallah.
Teller olmasa şey yapardık da.
Sizi Kurban Bayramı'nda kesecekler mi? <laughs> Etinizi mi yiyecekler? <laughs>
Aşkım bu ne canilik. Arkadaşlar normalde böyle bir insan değildi. Hamilelik bozdu onu. Hamileden beri böyle oldu.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Et de hiç sevmiyorum. Bu da bir gerçek şu an.
Evet.
Hamilelikte hiç sevmiyorum yani.
Yemiyor. Mümkün değil.
Yemiyorum.
Kokuyormuş.
Evet, çok kokuyor. Her şey kokuyor.
Her şey.
Her şey kokuyor işte. Yemek, böyle evde yemek kokusu falan. Çok çirkin kokuyor hepsi.
Hmm, yüzü düştü vallahi.
Hı?
Evet, şimdi bir noktaya geldik. Burada e, Google Translate var arkadaşlar. Kent Suru diye yazdığımızda City Wall diye çeviriyormuş. Tiyatro zaten theater. Meclis binası, Bouleuterion, Council House, Sarnıç, Cistern, Güney Liman ve Şapel, Southern Port and Chapel diye herhalde okunuyordur. Şu an nereye gitti ben de bilmiyorum. Sevdiceğim nereye kaçtın? Papatya mı buldun orada? Dur geliyorum. Çok güzel değil mi buraları ya? Hani hiç böyle çalışma derdi, maaş derdi, bir yemek bir şey, hayat derdi olmayacak. Geleceğim buralarda böyle yaşayacaksın arkadaşlar. Yani bu her gün burada yürüyüş yaparım ben. Hiç üşenmem, hiç sıkılmam yani buradan. Böyle bir ortamdan.
Benim hiç maaş derdim yok. <laughs>
E, aşkın senin yok tabi. Sen, sen YouTuber'sın artık.
Kafam rahat. Kocamsa.
Geç buradan da bir daha öyle bir ağam şaham bir şey kazandığımız yok ama ileride belki biz de çok izleniriz belki.
Al.
Belki aşkımın bu tatlılığını bütün e, Türkiye artık görür. Takip eder onu.
İnşallah.
Ne güzel olurdu.
Biz burada birkaç sene önce piknik yapardık.
Ah.
Yani ben daha böyle küçükken oturup piknik yapardık. Çocuğumuzu da getiririz inşallah. Pikniğe getiririz buraya.
Getirirse aşkım. Bizim oğlanı bu taşlarda zıplar sonra düşer, ağzını bunu patlatır.
Aa öyle yaptırmayız canım, tutar çocuğu.
Buradan hastaneye. <laughs>
O kadar kuduruk yetiştirmeyiz aşkım.
Ama aşkım çok güzel olmaz mı? Şimdi böyle bebek arabasında almışız böyle gelmişiz burada. Yürüyoruz seninle beraber.
Tabii canım. Ya da yürüdüğünü düşün bizde.
Bu ins... Aşkım bu insanlar niye dokuz ay şey yapıyor, bekliyor böyle doğurmak için?
Aşkım valla bilmiyorum.
Sen mesela ne bileyim bir değişiklik yap böyle beş ay falan oldu mu çıkar yani.
Ama çocuk gelişmez o zaman.
Olmaz mı? Gelişmez ya. Niye böyle insanlar çok geç doğuyor? Hemen de olsa ben oğlumu istiyorum artık.
Ne sabırsızlığı, ne tez canlı.
Oğlumla oyun oynamak istiyorum onunla. Mıncıklamak istiyorum onu. Kendim onu yetiştireceğim. Bizzat.
İşte benim de korktuğum yanın o. <laughs>
Olur mu aşkım? Niye korkuyorsun yani? Bir İzmir'e bir tane daha.
Şaka yapıyorum ya. Takılıyorum alt tarafı.
Küçük ben. Bakalım kime benzeyecek, çok merak ediyorum.
Tabii ki bana. <laughs>
Fark etmez ya.
Sağlıklı olsun da.
Aynen öyle. Aşkım orada bir yandan arkadaşlar çiçek topluyor. Lale, papatya falan.
Lale buldum.
Bir lale bulmuş.
Bakın taşın arasında ne güzel çıkmış.
Bakın nerede?
Sapına bak.
Bak Allah'ın Allah'ın bakın mucizesi bak bu.
Nasıl kalın. Evet. içim içi baksana.
Onca taşa maşa bir şeye rağmen
Çok güzel be. Onu koparmayacağım. Kıyamadım.
dırsın.
O kalsın.
Nasıl çıkmış görüyor musun? Bak kayalar, taşlar arasından çıkmış ya.
Evet.
Böyle bir şey var mı ya?
Çok güzel gerçekten.
Taşlara maçlara bakın. Full taşlar arasından çıkmış yani.
Çok güzel gözüküyor.
Annem de bir yandan burada turpotu falan topluyor. Eve gidince onları da göstereceğim size.
Ama annemiz tabii kamera çıkmak pek sevmiyor arkadaşlar. Beni çekmeyin diyor. O yüzden onu çekemiyoruz.
Çocuk doğunca pişmişlerken çekeceğim onu.
He tabii. O zaman artık çekeriz yani.
Alışmış olur o zamana kadar.
Hani şu anda şey pek kamera sevmiyor. Beni çekmeyin diyor ve uzaklaşıyor hemen bizden kameradan falan.
Ya, utanıyor.
<laughs> Aynen.
Siz çekin, ben gelmeyeyim diyor.
Siz çekin diyor.
Ben lale arıyorum şu an.
Çok az var ya lale.
Annemle ot toplamaya geldik. Burada da Arap saçı bulduk. Bilmiyorum bilenler var mı? Arap saçı sıra diye geçiyor. Şöyle aynı dereotu gibi. Bunun böyle sıra köftesi yapıyoruz biz. Ya da böyle turpun içinde falan kaynatıyoruz. Kokulu oluyor. Dereotu gibi ama dereotu değil. Aşkım dereotunu hiç sevmez.
Hiç sevmem valla. Ya dereotunu aşkım şey sevmiyorum, böyle taze olarak sevmiyorum ama bir yemeğin içinde bir şeyin içinde oldu mu böreğin içinde falan yerim.
Hı hı. Ama mesela bunu böyle doğruyorsun falan. İşte e, un, yumurta, su böyle yapıyorsun. Yağda kızartıyorsun. Çok güzel oluyor köfte. Sıra köftesi.
Arap saçı bu muymuş şimdi?
Bir nevi şey gibi de oluyor. Ne diyorlar ona? Hani ne diyorlar ona? Arap saçı köftesine hani başka bir şey diyorlar ya.
Mücver mi?
Ha, mücver gibi oluyor. <laughs> Aklıma gelmedi ya. Çok düşündüm.
Böyle
Bu ağaç çok yaşlı. Böyle e, bunun Seferihisar'ın tanıtımını yaparlarken bu ağacın bir litre zeytinyağını yirmi beş bin liraya mı öyle bir şeye satmışlardı. Böyle açık arttırma yapmışlardı. Belki yüz yaşında, yüz elli yaşında tam bilmiyorum ama bayağı yaşlı bir ağaç. Zaten gövdesi de baksana kocaman. Bak bana bak, ağacın gövdesine bak. <laughs> Çok kocaman.
maşallah.
Buradaki en yaşlı ağaç diyebiliyorum ben.
Yani zeytin değil mi şimdi bu?
Evet, zeytin ağacı.
Devasa bir zeytin ağacı arkadaşlar. Herkesin e, gelip görmesi lazım böyle bunu yani.
Aynen öyle.
Doğal güzellik. Umay nine. Nineciğim.
Selam olsun.
Buradan selam olsun kendisine.
Then my world began to spin. Where's the beginning and where's my omega? Had to make it right. Oh yeah. There's a moment when you know that every teardrop has to go. They be piling up inside. Drop them, drop them. Now inside there's a glow. Could this moment be meant to be? Lose the shadows.
Evet arkadaşlar, şu anda Seferihisar e, Güneşköy'den girilen bir maden koyu vardı ama şuraya geldim. Buradaki çitler şu an beni hayal kırıklığına uğrattı. Bunları yeni koymuşlar. Buradan o tarafa geçemiyoruz. Yoktu bu tel burada.
O yüzden o tarafı size şu anda gösteremeyeceğim ama zaten asıl amacım buraya göstermekti. Evet arkadaşlar, şimdi de Sığacık Seferihisar Maden Koyu'na geldim. Size bunu göstermek istedim. Aşkım şu anda yukarıda kaldı. <laughs> İnemedi bu yokuşu. Korktu. Dedim sen aşkım inme, ben dedim çekip hemen geliyorum. Şurada arkadaşlar bir tane kaya var. O kayadan e, yaklaşık yüksekliği buradan tabii belli olmuyor ama şöyle zoomlayayım size. Hani dört metre falan bunun yüksekliği var, yani dört metre civarında. Oradan denize atlıyorsunuz. Çok biraz tehlikeli ama çok sevdiğim bir aktivite idi yani gençken. Şimdi pek atladığım söylenemez. Şöyle bir sahili var arkadaşlar. Çok güzeldir yani, yazın mükemmel olur burası. Şu anda çok e, tabii yağmur, dalgalar, hava kapalı falan çok kötü. Yazın burası arkadaşlar şemsiyeler falan konuyor buraya. E, zaten altın gibi rengi var kumun. Çok güzel böyle, hiç taşlık bir şey yok kum. Kum saatinin kumu gibi tertemiz. Bu su da böyle dalgalı olmuyor. Böyle bildiğiniz akvaryum gibi oluyor. İçinde böyle balıkları falan görüyorsunuz yüzerken. Mükemmel bir e, ortam. Yani Seferihisar'ın belki de bence en güzel yeri olabilir. Maden Koyu diye geçiyor arkadaşlar. Bilmeyenler için göstermek istedim sizlere. Evet. Şimdi o yokuş çıktım arkadaşlar. Aşkıma yetiştim. Yavaştan dönüyoruz. Burayı da almak istedim çünkü çok güzel görünüyor. Dedim siz de görün. Aşkım.
Bir şey kokuyor çok güzel. Ama yenecek bir şey değil.
<laughs> Ne kokuyor?
Vallahi bilmiyorum, ot kokuyor böyle güzel. Şunlar mis gibi kokuyor bak.
Ne o?
Ama yenmiyor.
Göster bakayım neymiş aşkım o?
Yense günlükmüş bu.
Günlük mü?
He, annem söyledi. Baksana şunlar çok güzel kokuyor. Yense yiyeceğim.
<laughs> Zaten yense korkuyorum Allah'tan, ben, ben yenmiyorum bari, iyi. Neyse biz <laughs> bir parça kes dedi ya.
Kes bir parça etinden aşkım.
Ben bir burada durdurayım arkadaşlar. Zorlanıyorum şu an çünkü çok dik bir yokuş burası. Oradan belli olmuyor olabilir ama bayağı bir dik.
Artık aşağı iniyoruz. Böyle de bir sığacık manzarası var. Of, çok güzel gözüküyor her yer. Burada da kocaman sığacık yazıyor. Deniz böyle rengi yağmurdan şey olmuş. Kararmış artık. Çamur. Bir de kağıt gibi. Açıldı bayağı hava.
Şahane bir ortam burası. Gerçekten manzarasını bitiyorum buranın. Yani bu yatlar, tekneler falan böyle.
Yelkenliler.
Çok güzel gözüküyor. Yani Sığacık'ın giriş kısmı, tersten girişi çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Zaten yukarıda insanlar vardı, görmüşsünüzdür videonun.
Evet, hepsi manzara izliyorlar.
Aynen. Oraya arabayı çekiyorlar. Orada hani manzara eşliğinde böyle oturup işte bir çay kahveler varsa yanında. Ya da işte bir ufak tefek içecek.
Bir dahaki gelişimizde biz de yapalım. Termos koyalım arabaya.
Aynen, termosla gelelim. İki tane sandalye alırız ama şimdi hava çok yağmurlu diye böyle oldu. Bir dahaki sefere işte iki sandalye atarız arkaya. Bir termos koyarız böyle manzaralı bir yerde oturalım, çay içelim. Çok güzel olur.
Evet.
Ain't gotta let it go. Let it go. No, there's no past, no.
Biz kısa bir yolculuğun ardından yaklaşık kırk kırk beş dakika falan sürdü. Yollar boştu. Çok rahat geldik. Aşkım da çok güzel getirdi sağ olsun. Yemek yedik, böyle alelacele çıktık dedik saat dokuzdan sonraya kalmayalım. Yasak var biliyorsunuz. dokuzdan önce evde olalım dedik. Hem Bitter de bizi çok özlemiş. Kapıyı açar açmaz miau diye hemen böyle üstümüze atladı. Ona da balık verdik şimdi. Balık yiyor. Bayağı acıkmış, böyle afiyetle hopur hopur yedi. Yani biz bile <laughs> ne olduğunu anlayamadık. Hani maması var ama yine de üstüne böyle bir cila çekti balığı. Annem de sağ olsun bize yine bir sürü şeyler verdi. Böyle önce şuradan başlayayım. Bunları evin bahçesinden topladık. Bunlar çok güzel kokuyor. Bunları suya asacağım. Burada topladığımız laleler var. Onları da böyle bunun yanına koyarım. Suda açarlar, güzel olurlar. Gelene kadar birazcık buruşmuşlar yolda. Böyle bir tane küçük manavdan kavun aldık. Bundan bir tane daha vardı. Çok lezzetliydi tadı. Dedik bir tane daha alalım. Bunu da yiyeceğiz afiyetle. Ama şimdi çok tokum yani. <laughs> Henüz yiyemem. Ee, burada bir tane, şimdi açıp gösteremiyorum. Organik tavuk var. Annem kendi tavuklarımızdan bir tane kesmiş, ayıklamış. Buzluğa atacağım bunu. Haşla ye mutlaka dedi. Bir akşam sana tavuk var aşkım. <laughs> Şöyle yoğurt yapmış annem. Gelene kadar tabii birazcık su aldı üstü. Ama kendi yapmış bunu. Ev yoğurdu ye dedi. Ben bu ara pek yoğurt yapamıyorum. O yüzden bana <laughs> faydası olsun diye kendi yapmış sağ olsun. Bunu dolaba kaldıracağız. Burada tavuklarımızdan yumurtalar, bayağı bir yumurta biriktirmiş biz gideceğiz diye. Sağ olsun.
Canım annem. <laughs> Hem bizi düşünüyor, şey diyor, kendin için yemeyeceksin zaten diyor, torunum için yiyeceksin diyor. Burada da e, biliyorsunuz gezmeye gitmiştik. Bahçe dönüşü evin bahçesinden böyle nane topladık. Çok güzeller. Mesela geçen defa topladık. Annemin getirdiği bana naneleri hala daha kullanıyorum. Dolaptalar yemyeşiller. Hiçbir şey olmadı. Bunları da kullanacağım. Şöyle biraz peynir koymuş. Buraya da tuzsuz lor koymuş. Çok sağlıklı olduğunu, çok besleyici olduğunu söyledi. Benim için daha faydalıymış. Mutlaka ye dedi. Ben de kahvaltıda çok seviyorum. Onu yiyeceğim. Burada da farklı bir zeytin var. Bunu da kavanoza koyacağım sonra. Aşkım çok beğendi. Aslında bizimdeki zeytinle aynı yapılışı. Ama bunun zeytininden herhalde daha beğenmiş aşkım. Dedi damadım yesin onu da dedi. <laughs> Sürekli yiyin zaten diyor bize. Burada da böyle yeşil zeytin verdi, kavanoza koydu. Böyle akmasın yolda diye biz torba koyduk. Böyle sıkıştırdık onu. Yeşil zeytin ben çok seviyorum. Sağ olsun. Burada da o bahçeden topladığımız Arap saçları var. Ee, yani sıra otu. Bunları da işte ben dedim ıspanaklı börek yapayım, böreğin içine koyarım diye düşündüm. Ya da yarısını mücver yaparız böyle, işte kızartırız falan yeriz diye düşündüm. Bakalım. Yani daha yemekten yeni kalktık. Ne yesek diye düşünüyoruz yarına. <laughs> Şurada da bir saniye. Domates aldık. Ee, yarın kahvaltıda aşkıma menemen yapacağım bu güzel domateslerle. Orada gördüğümde çok beğenmiştim. Dedim alayım aşkım sana da yarın bu organik yumurtalarımızla bir menemen yapayım. Bu kadar. Bayağı bir şey varmış. Şimdi bunların hepsini tek tek dolaba yerleştireceğim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.